Galatasaray'ın yıldız golcüsü Victor Osimhen, sarı-kırmızılı kulüpte geçirdiği süreye dair duygusal açıklamalarda bulundu. Galatasaray TV'ye konuşan Nijeryalı yıldız, İstanbul'da futbol oynamanın kendisi için ne kadar anlamlı olduğunu ve taraftarlara olan minnettarlığını dile getirdi. İşte Osimhen'in dikkat çeken sözleri. Victor Osimhen, Galatasaray taraftarlarının kendisine gösterdiği sevgi ve desteğin kariyerinin en özel dönemlerinden birini yaşamasına neden olduğunu belirtti. Galatasaray ile aramızda karşılıklı bir bağ, gerçek bir aidiyet var. Dürüst olmak gerekirse Galatasaray'a sonsuza kadar minnettar kalacağım. Kariyerimde şu ana kadar en çok keyif aldığım, en tutkulu ve hatta en şefkatli taraftarlara sahip kulübün Galatasaray olduğunu düşünüyorum. İfadelerini kullandı. Yıldız futbolcu Galatasaray'da futbol oynamaktan büyük keyif aldığını ve kulüple arasındaki ilişkinin karşılıklı sevgi ve saygıya dayandığını vurguladı. Bence burada futbol oynamaktan, yapmayı sevdiğim şeyi yapmaktan, bu büyük kulüp için her hafta performans sergilemekten aldığım keyfi bulabildiğim için ikimiz de birbirimizi tamamlıyoruz. Bu sevgi ve saygı her iki taraf için de karşılıklı. Bu benim için gerçekten çok değerli, dedi. Sezon başında kendisine güvenmeyenlere de mesaj gönderen Osimhen, yazın yaşananlara rağmen bana inanmayanlara mesajımı sahada verdim. Hakkımda olumsuz konuşan birçok insana bunu kanıtlayabilmek için Galatasaray'ın da bana karşı şefkatli davranması çok önemliydi. Ben hala pozisyonumun en iyilerinden biriyim. Bana verdikleri fırsat için minnettarım, ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz yaz Galatasaray'a transfer sürecinde yaşanan karmaşaya değinen Osimhen, geçen yaz Galatasaray'a transfer ihtimali olan Victor'la konuşma imkanım olsa ona neler söylerdin şeklindeki soruya, bu kadar karmaşaya gerek yoktu. Galatasaray bana geçen yıl Haziran başı gibi gelseydi hiç düşünmeden evet derdim. Ama kulübün de biraz şefkat, duygu ve tabii ki saygı göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Cevabını verdi. İstanbul'da yaşamaktan büyük mutluluk duyduğunu belirten Osimhen, buraya geldiğimden beri her şey harika gidiyor. İstanbul dünyanın en iyi şehirlerinden biri. İnsanlara alıştım, özellikle Galatasaray taraftarlarına. Ailem, arkadaşlarım hepsi burayı çok seviyor. Şu an hayatımın en güzel dönemini yaşıyorum. Sevdiğim işi yapıyorum, futbol oynuyorum. Hem de Türkiye'nin en büyük kulübünde, diyerek İstanbul'daki hayatından memnun olduğunu dile getirdi. Osimhen, tek cevap bölümünde Galatasaray'ı en iyi kulüp, Okan Buruk'u harika teknik direktör ve harika lider, Rams Park'ı harika atmosfer, Dries Mertens'i ise harika arkadaş, harika insan, büyük efsane olarak tanımladı. Osimhen'in bu sözleri sezon sonunda Galatasaray'dan ayrılacağına dair spekülasyonların arttığı dönemde taraftarları duygulandıran bir veda mesajı olarak yorumlandı.